Sinop, Giresun, Ordu ve Trabzon nüfusuna göre korona vaka oranında başı çeken kentlerde durum kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Fakat sokaklardaki manzara bu illerde yaşayanların durumunun ciddiyetini çok da kavramamış olduğunu gösteriyor. Maskeler hala çenelerde. Sokakta insanlar ağızlarında sigarayla dolaşıyor. Ev gezmeleri, taziye ziyaretleri devam ediyor. Ve bu kentlerdeki acil servisler gayet normaldir ki dolup taşıyor.
Maskemizi ne düzgün takmıyoruz?
Yemek yemiyoruz. Özellikle bu caddede.
Sokaklarda manzara değişmiyor. Polisi görüp maske takanlar, sokakta yemek yiyenler, telefonla konuşmak için maskesini çene altına indirenler.
Tamam, özür dilerim. Lütfen.
Risk haritasında birinci sırada yer alan Samsun'da vaka sayısı her geçen gün artıyor. Taziye, akraba ziyareti ve ev oturmaları salgının yayılmasında en büyük etken. Son örnek ise çarpıcı. Bir yakınlarının taziyesine gidip bir arada yemek yiyen yirmi beş kişiden yirmi biri virüse yakalandı. Temas ettikleri seksen kişi de karantinaya alındı.
Yemeğe kalalım dedik, yemeğe de yedik, toplucana virüsü bulaştırdık, geldik, ne diyelim?
Kucaklaşarak değil ya. Uzaktan taziye olmuyor mu? Yani taziye illaki kucaklaşmak mı gerekiyor?
Vaka artışına bağlı olarak hastanelerin acil servislerinde de yoğunluk var. Kentte ek tedbirler devrede. Artık kırsal mahallelere de H E S koduyla girilecek.
Sizi on sefer ikaz ettiğimi ben biliyorum.
Lütfen.
Elimdeki bu Samsun haritasında park ve bahçelerin bulunduğu yeşil alanlar hariç her yer kırmızı. Buna rağmen cadde ve sokaklarda insan kalabalığı has safhada.
Samsun farklı bir memleket de ondan ya. Samsun farklı. Samsun Farkı işte insanlarımız rahat.
farkı ne?
Maskeniz açıktı. Beyefendi, neden maskeniz açık?
Cezadan değil, virüsten korkun.
Vaka sayısı en yüksek Samsun'u Sinop, Giresun, Ordu ve Trabzon takip ediyor.
Mutasyonun etkisini de farklı şehirler farklı oranlarda yaşıyor. Samsun bunu yüzde doksana yakın yaşarken Trabzon bunu yüzde elli civarında yaşıyor. Ama Rize yüzde onun altında bu mutasyonu yaşıyor.